Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasıl verimler?
Abi verimler güzel, bu tarla güzel. Yağış aldı.
Yağış olduğu için biraz müziği kapatabilir miyiz? Telif yemeyelim sonra.
Tamam.
Yağmur yağdığı için evet.
Buradan biraz yağmur geçti.
Bayağı
iki yüz elli kilogram falan var.
yüz kilolardan sonra ne oldu?
Evet, çok
Depo biraz doldu galiba.
çok iyi geldi bize.
Şaşırdım ben de, iki tur attı, nasıl geldi dedim makine kenara.
Evet.
Şöyle gösterelim. Zaten hızından da belli. Yavaş gidiyorsun. Maşallah mal kuvvetli. Hani hepsi böyle olsa.
Keşke.
Ortalamalar yüz kilo olmazsa da iki yüz elli olsa.
Buna şükür ya, her şey Allah'tan.
Öyle öyle, buna şükür. Günlere şükür.
Ama burası güzel, burası hoşumuza gitti.
Diğer parçalar da inşallah böyle çıkar ya.
İnşallah.
Şu karşıdaki de öyle duruyor ama.
Karşıdaki de öyle, şu yan taraftaki de öyle.
Ama inşallah bunlar açıkları kapatacak. Orada ne gibi özellikler var şimdi? Sen sürekli bilgisayarda kurcalıyorsun, bir şeyler yapıyorsun ama.
Burada tane atıp atmalarını gösteriyor. Verim ölçerimiz var.
Taneyi nerede görüyoruz?
Tane şu yeşillerden görüyoruz. Kırmızı olduğu zaman tane atıyor demektir.
Ha, yeşil normallerde, yani normal seviyelerde.
Yeşil normal, evet. Normal seviyelerde geliyor.
Hmm.
Yani diğer motora ait bütün, bütün bilgiler orada.
Evet.
Şurada yakıtımıza dair motor sıcaklığı, yağ sıcaklığı hepsini görebiliyoruz. Yani her, her şeyimizin altında.
Evet, orada hepsi yüzde kırk yedi, yüzde kırk sekiz yakıt seviyesi derken depo seviyesinin yüzdesini mi gösteriyor?
Evet, evet.
O şekilde motor sıcaklığı, motor devri.
Deponun yüzde, yüzde kaç kaldığını gösteriyor bize.
Motor yükü yarıda o zaman yüzde kırk beş dediğine göre yarım yükte.
Evet.
Zorlamıyor zaten, çiçek bu.
Şey çok zorlamıyor.
Diğer ayarlar orada.
Burada motor devri, işte kontrolün ayarı falan hepsini görebiliyoruz. Rüzgarlık devri.
Evet, bunlar da önemli şeyler. Nem dediği ürünün nemini mi ölçüyor?
Ürünün nemini ölçüyor ama şu an biraz biçtiğimiz yerin sapları yeşil olduğu için, yaprakları yeşil olduğu için biraz nem yüksek çıkıyor.
Değil mi?
Yani normalde nem, nem yüksek değil.
Evet. Ya saplarda yeşillik var ya dediğin gibi. Sonra orada başka dikkatimizi çekecek ne var?
Başka burada işte alan ölçerlerimiz var. İşte bu zamana kadar yaktığımız yakıtların göstergesi var. Harmanlama saatimiz var.
Ya bu çalıştır ekranları.
Evet.
Yani geri geldiğimizde buradan bütün işte kalibrasyon ayarlarını yapabiliyoruz. Diğer ayarlar var, performans.
Ayar menüsü dahil her şey orada yani.
Evet, kalibrasyonlar.
Mekanik olarak bir ayar tuşu yok, bir şey yok.
Evet.
Hepsi oradan yani.
Yani mekanik olarak sadece şu alt tarafta işte şuradan batörleri falan ayarlıyoruz, batör devrini. Geri kalan her şey hepsi elimizin altında.
Joystick'i biraz anlatır mısın? Joystick nasıl şimdi bilenler bilmeyenler. Şimdi ben bilmiyorum mesela.
Joystick var ya şanzıman, yani gittikçe yani nasıl diyeyim?
Yani itili tutmuyorsun değil mi? Benim dikkatimi çeken yani itiyorsun tutmuyorsun öyle.
Yok hayır. Yok hayır. Tutmuyorsunuz. Şu an yani yaylı bir sistem var. İttikçe gidiyor, kıstıkça azalıyor hızı. Geri kalan geri kalan tablonun kaldırma indirmesi, kelebeğin kaldırma indirmesi, işte boşaltıcı helezon açılması, tabloyu otomatik kaldırıp indirme, hepsi elimizin altında.
Yani bildiğimiz varyo şanzıman gibi. Evet. Şu an zaten otomatik indir kaldır yapıyor galiba.
Evet, şu an otomatik indir kaldır yapıyoruz. Tek tuşla hallediyoruz.
İleri geri komut geçişlerinde de ses yapıyor sanırım, ötüyor. Uyarı veriyor bak, yön değiştiriyorsun.
O arkada arkada bir emniyet tuşu var, o yüzden yapıyor. Yani olur da bir çocuk biner, it, iter falan makine gitmesin diye.
İter, değiştirir.
Yani emniyet tuşunu açmadan makinamız hareket vermiyor.
Evet. Bunlarda böyle özellikler var. Üstünde tablo ile ilgili tuşlar, baca tuşları vesaire.
Evet, şu tablo ekranı, şu el, el boşaltıcı.
Her şey elektronik.
Evet, her şey elektronik.
Bir orada vites var mekanik olarak herhalde dikkatimi çeken üç vites.
Vitesimiz var. Evet, üç vites. Şu an iki ile biçiyoruz.
İkinci vitesle altı kilometre civarı hız. Şu anki.
Şu an iki yüz elli iki yüz yetmiş kilo falan veriyor ortalama.
Evet.
Bak şu an gösterebilirsin şuradan anlık şeyi. iki yüz elli yedi, iki yüz kırk beş.
Onu da ölçüyor.
Evet, şu, onu da ölçüyor yani anlıkta görebiliyoruz.
Evet. E, ölçüyor da herhalde yaş bir şey oldu. <laughs>
Evet.
Nasıl kullanmak kolay mı bu makineyi? Rahat mı?
Kullanmak gayet kolay yani diğer diğer serilere göre gayet kolay.
O joystick değişik olması benim daha çok hoşuma gitti.
Evet, joystick çok rahat ya.
O biraz güzel yani, itip de tutmuyorsun.
Ve burada kolçak var, seni yormuyor. Diğer makinelerde normal.
Sürekli elin havada duruyor değil mi?
Evet. Evet.
Bunlarda
Bunlarda kolçak olduğu için gayet rahat.
tablo ayarladıktan sonra zaten onu tutmana da gerek yok.
Evet.
İşe göre, yere göre. Buğdayda falan çok rahat olmuştur. Zaten otomatik sürünüyor.
Buğdayda evet otomatik yüzdürme olduğu için gayet rahat oluyor.
Çünkü ben de kullandığım makine öyle olmuyor yani. İki elle joystick'i de bırakamıyorum, direksiyonu da bırakamıyorum, telefon çalıyor konuşamıyor.
Evet. Evet, aynen öyle.
Bayağı sıkıntı oluyordu. Oo güzel. Kaç yıldır kullanıyorsun?
Kaç yıldır, uzun yıllar oldu.
Makinacılık.
Ya çocukluğumuzda işte abimin yanında, babamın yanında yetiştiğimizden beri kullanıyoruz.
Evde olduğu sürece kullandım diyorsun yani, takip ettim diyorsun.
Aynen öyle.
Motor iki bin yüz devirde çalışıyor herhalde standart.
Evet, iki bin yüz devirde.
Çünkü daha aşağıda olmuyor bu makineler için.
En güzel yanı bu makinemizde yol modu var. Tarladan tarlaya giderken yol modunu açtığımızda çok güzel yakıt tasarrufu sağlıyor bize.
Daha devirsiz gitmeni mi sağlıyor?
Yani de, evet, devirsiz gidiyorsun. Bu sefer yakıt tasarrufu oluyor. Tam gaz yapmana gerek kalmıyor. Hızına göre ayarlıyor kendini.
Mesela yani he, sen hızlanmaya çalıştıkça o kendisi gaz veriyor. O mantıkla yani.
Evet. Hız, hızına göre gaz veriyor.
O yönden güzelmiş. Peki zararı yok herhalde. Onlar yaptıysa yok.
Yok, zararı yok, hayır.
Çünkü diğer makinelerde gazı vermeden ileri gitmiyorlar ya.
Evet, yağlama falan yapmaz diyorlar.
Aynen. Demek ki bunda değişik bir teknoloji var arada.
Yani yakıt konusunda özellikle yani tarladan tarlaya giderken çok güzel tasarruf sağlıyoruz.
Evet. O çok büyük bir özellik ya düşününce. Yakıt anlamında.
Ya bu zaman her şey yakıt. Bir de Türkiye'de.
Belimizi büken o zaten. Bir yakıt iki parça.
Aynen öyle.
Nasıl arıza durumu nasıl? Kaç yıldır kullanıyordun bu makineyi?
Bu makinemiz iki bin on beş model. Şu an altı sezonu biçiyoruz.
altıncı sezon.
Herhangi bir arızası yapmadı. Ama tabii ufak tefek bakımları yapıyoruz sezona başlamadan önce.
Yani bakımı illaki ama yani sezon içinde sen arıza çıkarıp yolda bırakmadın mı büyük iş yine. O kadar zaman.
Yok, hiçbir arızamız olmadı çok şükür.
Yani maşallah diyelim.
Maşallah.
<laughs> Deposu ne kadar alıyor çiçeği?
Deposu çiçeği iki bin dokuz yüz kilo falan alıyor. Yani tabii çiçeğine göre değişiyor.
iki bin dokuz. Yani kabalığı, verimli, ağır çeken çiçek tabii yağlı olan daha farklı olur.
Evet.
Buğdayda nasıl deponun hacmi?
Buğday da altı tona yakın alıyor yani. Hemen hemen yarısı gibi bir şey.
Evet.
Yarı yarıya alıyor yani. Her şey.
Makineyi de beş nokta doksan diye geçiyor değil mi bunlar?
Evet, C X elli doksan beş sarsak tek motor.
beş sarsak tek motor. Yakıt deposu falan nasıl?
Yakıt deposu altı yüz otuz kilogram mazot alıyor.
altı yüz otuz kilo günde yetiyor mu? Buğday sezonunda mesela yetiyor mu? Bir gün çalışacağım ben yorulana kadar dediğinde yetiyor.
Yetiyor, yetiyor. Yani yirmi dört saat rahat çalışıyor.
İyi, bu güzel bir şey yani. Bu makinalarda yakıtın yetmesi lazım yani.
Evet, büyük olması.
Yaktığından ziyade depo hacmi olarak.
Senin görüşün nasıl? Sen dışarıdan gördüğün kadar nasıl?
Makine yakıyor, ben buradayım diyor. Dış çekimlerde bildiğin sapsarı parlıyor makine. Yani sıfır gibi düşünün. Yani dediği gibi bak altıncı sezonu biçiyor makine. Ama sıfır hissi var neredeyse dışarıdaki görüntüde. Şimdi sen de izlerken anlayacaksın zaten.
Evet. Ya kendimiz kullandığımız için biraz özenle kullanıyoruz.
Evet. İyi dikkat etmişsin. Kapalı garajda muhafaza etmişsin belli.
Evet, evet.
Güneşte kalmamış, çeltikçi makinesi gibi çamura girmediği için de büyük farklar var.
Bu makine güzel duruyor. Biçmesi falan güzel. Şöyle bir ayçiçek tablosu var. Ne markaydı bu?
Aktürk.
Aktürk. Sence tabla nasıl yani bu çiçek sektöründe ne dersin? İyi bir...
Tablo, tablodan biz gayet memnunuz. Herhangi bir toplama ya da biriktirme yapmıyor.
Evet.
Gayet güzel yani, hiçbir sıkıntısı olmadı. Saç, saç kalitesi güzel.
Sorun yaşama.
Tavalardan herhangi bir dökme yapmıyor. Kafa atma sorunu yok.
Dikkat ettiğim şey yamuk falan da yok yani, böyle kimi zaman sallarlar kendilerine, öyle bir durum da yok.
Yok, bir salma yok. Gayet kaliteli bir saçı var. Ve en önemlisi yani kafa atma yapmıyor. Yani başka tablolar ya da tertibatlar kafa dökme yapar.
Değil mi?
Yani yerden de anlayabilirsiniz. Bir tane kafa bulamazsınız.
Evet evet, dışarıda hiçbir şey gözükmüyor dediğin gibi, kalmıyor yani, yere dökme yok. Dokundu hepsi içeri. Bir de şeye dikkat ettim mesela, sıra sonunda tabloyu sen kaldırdığında hepsi içeri çekiyor makine. Birden kayıyor, içeri gidiyor.
Evet.
Hemen emniyetle beraber geri çekiyorsun ve geri gitmeye başlıyor.
Evet, sadece hareket verirken. Sadece hareket halinde yapıyoruz onu.
Normalde it bırak it bırak hızlansın.
Yok, bir daha bir daha bir daha bir dahakine gerek kalmıyor, evet.
Görüş açısı zaten güzel. Şu şekilde kameradan göstereyim.
Biraz camlarınız batık olabilir. Gece de işçilik yaptığımız için.
Cam batık olsun, önemli değil onlar ya. Ama görüş açısı güzel. Motor devri falan onlar da hep düğmeyle çalışıyor bunda. Motor devrini yükseltirken el gazı.
Evet, her şey şurada elin altında.
Klima zaten buz.
Ama şu an düşük devirde çok açtığımızda
Çarpıyordum bu sefer de.
çarpıyor, evet evet.
Ama şu an çok güzel içerisi. Havalandırma sistemi güzel. Ferah. Yangın tüpümüz hemen burada zaten, dışarıda. Ne olur ne olmaz çünkü bu makinacılıkta yangın tüpü önemli. Hiç öyle bir şey başına gelmedi değil mi?
Çok şükür gelmedi.
İhtiyacın olmadı. Aman olmasın da sen yine tüplerini kontrol et ama ihtiyacın da olmasın.
Tüplerimiz var, tüplerimiz çift.
Çünkü çiçek işi sıkıntılı.
Buğday daha tehlikeli.
Buğday, buğday da tehlikeli, evet. Yani her yer kuru.
Depo yine dolmaya başladı.
İnşallah.
Şuradan hiçbir şey görünmüyor. Biraz önceki tarla bayağı bir verimsizdi. yüz kilo dediğim gibi. Tarlayı bitirdik. Depo yarı oldu. Ama bunda neredeyse depo doldu. Deponun seviyesini gösteriyor muydu buradan?
Şu an göstermiyor yani. Birinci ikazı vermedi daha.
Ha, ikazı vermedi değil mi?
Evet.
Muhtemelen birinci ikaza yakındır çünkü arkada camı kapatmış.
Birazdan yanar evet.
Yansın da ışık görelim. <laughs> Diğer tarlada göremedik. Makinede acayip bir tur var bu arada. Bu orijinal miydi böyle?
Evet, orijinal turu.
Orijinal turu.
Tek fren yapmışçasına dönüyor.
Evet, tek fren yapmışçasına resmen dönüyor yani. O kadar fazla görmemiştim daha önce, dikkatimi çekti. Buralar en kuvvetli olduğu yerler galiba.
Birazdan diğer tarlaya da geçeceğiz. Bakalım orası nasıl.
Evet. Evet arkadaşlar, verim bayağı iyi dediğimiz gibi şu an ışıklar yanmaya başladı. Şöyle bir açayım. Çekeyim onu size. Vallahi burası maşallahı var.
Böyle kurak senede.
Depo almayacak bunu yani. Evet, böyle kurak senede hiç yağmur yağmadı ya, sıfır. Buraya bulut çarpmış büyük ihtimal.
Evet, buradan olabilir, bu geçmiş olabilir.
Bir, bir ihtimal böyle bir bulut geçmiş. Çünkü karşıdaki hemen tarlada yoktu, burada var bu verim yani. Toprak da ayırdı diyeceğim, o da böyle bir topraktı.
Toprak değerleri aynı ya.
Bu kadar ayırmaması lazım çünkü dediğim gibi aynı da duruyor.
Evet, şimdi de boşaltmaya geldik. Oradan
Televizyonumuzu açtık.
televizyon o şekilde oradan açılıyor. Startını nereden veriyorsun?
Startını şu tuştan veriyoruz.
Hemen ona bir bakalım, göreyim ben şimdi onu.
Şu an verdik, bak şu an başladı akmaya.
Tuşa bastığında evet, dışarı çıkıp onu bir...
Gel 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 gel.
Sağ. Sağ. Sağa git, sağa. Arkaya git, arkaya. Sağ. Sağ. Gökhan kenarlara geleceksin, kenarlara. Sağ. Sağ. Gel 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 gel. Sağ. Dalıp da gelsene. Gel. Yakın gel şimdi. Yakın gel. Öte git orada. Sal oraya şimdi. Sağ. Öteden dolaş.
Gel gel. Sal. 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 Sal bakayım sal.